Saçımı ilk bu çekti. Değil mi Mali?
Doğrudur.
Ama ilk önce fırın düştü değil mi Mali?
Hı, doğrudur.
Ama beraber çekiştirirken düştü fırın değil mi Mali?
Hı, o da doğrudur.
O doğrudur, bu doğrudur. Hangisi doğru söyle. Delirtme adamı.
Senin dediğin de doğrudur Ferdi abi ama ben ne yapayım?
Mali, sence hangisi haklı söyle bitsin şu iş. Şimdi ben delireceğim ha.
Mahir abi, Ferdi abi, benim çok kafam karıştı. Bana birazcık vakit verin. Düşüneyim ona göre söyleyeyim ne diyeceksem.
Düşün, düşün ama bir an önce düşün. Bitsin bu rezalet. Daha fazla katlanacak değilim. Çıldırtmayın adamı be. Hepinizi vallahi duman ederim ha. Gülbahar, yürü.
Ortağım haklı.
But ne yazık ki karısı haklı değil. O da henüz belli değil efendim.
Gülbahar! Mali, gözünü seveyim süratli düşün. Suyu çıktı bu işin. Hadi Nermin.
Listen you vicdan Mali. Tamam. Tamam geldim.
Ebe Mehmet Ali. Ebe Mehmet Ali. Baktın kapışırlar kaç oradan. Bizimkiler dizisi hiç mi aklına gelmez? Kaç şahit yazarlar dedi rahmetli Sabri Bey. Diziydi miziydi ama onlarınki de bizimki gibi çılgın bir apartmanıydı. Hiç mi örnek alman kendine? Hı?
Bu sefer çok kötü oldu Can. İlk defa karakolluk oldular.
Annemin daha önce polisle hiç işi olmamıştı Gül.
Ne demek şimdi bu? Benim annem fosforlu cevriye mi?
Neticede fırını bozmasaydı hiç böyle olaylar çıkmayacaktı.
Ha benim annem suçlu yani.
Ya suç demeyelim de hata yani. Bilerek yapmamıştır tabii.
Ay sen ne ana kuzusu çıktın ya. Allah korusun bir evlensek daha ilk kavgada ananın tarafını tutacaksın değil mi?
Ne demek ya Allah korusun?
Ne duyduysan o demek canım. Mehmet Ali abi bir konuşsun benim annemin suçsuz olduğu ortaya çıkacak.
Bir kere de haksız olduğunu kabul et Gül. Son sözü söyledin diye kendini haklı sanma.
Eğer o Mali Efendi Rozbahar haklı derse ona da yalancı şahitlikten dava açacağım.
O zaman onun yalancı şahitlik yaptığına şahitlik yapacak başka bir şahit bulman gerekir anne.
What? Oğlum kadın resmen mini fırında benim Cuan'ıma kastetti Cuan.
O kadar abartma anne. Ama ben inanıyorum ki sen haklısın.
Incredible. Demek benim tarafımdasın yani.
Sen psikolojik harplerin kadınısın anne. Kimsenin saçını falan çekmezsin. İnsanı kelimelerinle darp edersin. Saldırıya geçtiğine göre mutlaka haklı bir sebebin olmalı.
Bravo Can. Benden bir şeyler kapmışsın oğlum. Aynı zamanda haklı olduğumu söylerken alttan alta bana da laf sokuyorsun ha.
Estağfurullah anneciğim, sen yanlış anladın ya.
Hadi don't be silly Can. 40 yıllık astroliste şarkı söylemeyi öğretecek değilsin.